Evet oraya oraya hepiniz oraya. Hadi hadi, hadi şuraya.
Benim üstüme niye atıyorsun oğlum?
Bardağı götür abiye ver.
Alın. Yemleri alın, yemleri alın.
Hadi yiyin.
At önüne at, önüne at gelsinler.
Baba buralara geliyorlar. Ben buraya attım, hepsi buraya geliyor. Ha, ha, hadi orada da yiyin. Oraya hemen hemen. Hadi oraya gidin.
İkinizin resmini çekeyim anneciğim. Çınar'la durun.
Hadi şimdi oraya.
Çınar'la yan yana durun.
Oluyor. Ne oluyor? Evet.
Durun öyle bir
Hadi şimdi şuraya. Evet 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 hemen oraya.
Be.
Baba bak hemen oraya yem attım. Hepsi oraya gitti.
Nereye istersen oraya atabilirsin, sorun yok. Elinden yemezler bence.
Aa elimden yedi. Baba baba. Bunların gagası ne kadar sertmiş.
Elini mi ısırdı?
E baba elime böyle tuttum. Elimden yedi.
Elimden yedi.
Yap bakayım bir daha nasıl olacak?
Acıtıyor biraz. Korkuyorum.
Ay. Ay çok komik.
Ye ye ye.
Baba elimden gıdıklıyorlar.
Yedi.
Yine elimden yiyor baba. <laughs>
Ye ye ye. Korktum ya.
Aa!
Artık
Evet size yemek baba.
Gel.
<laughs> Baba hepsi elimde kalıyor.
Elimi kakala.
<laughs> Aa acıtıyorsunuz.
Oğlum onlar anlamaz ki ne. O sadece karnını doyurmaya çalışıyor.
Önümdekileri önümdeki yemleri yiyorlar. Oh! Bunları evde dökeyim yere.
Havaya havaya böyle şey yap. Havaya doğru fırlat böyle hepsini.
Böyle mi?
Aynen. Böyle bu tarafa doğru.
Baba.
<laughs> Bir daha, bir daha.
Bence bir tane yeter.
Ya.
Sonra gene geliriz, olur mu?
Ozan böyle havaya fırlat hepsini. Sonra her kafası. Aa, saçıma düştü hepsi. Saçıma düştü hepsi.
Tamam tamam. Saçını tararız şimdi, çıkar hepsi, sen merak etme, tamam mı?
Bu kim ister, bu kim ister, bu
Ozan bitti mi seninki de?
Ben buraya götür.
Tamam, götür amcaya bırak onu. Hadi sen de amcaya götür. Sen de amcaya götür.
Kuşlar çekiliyor.
Amcaya götür, gidersin gidersin. Hadi bakayım.
Kuşlar çekilin, çekilin, çekilin. Gözleri almayı çekilin.